Şimdi arkadaşlar e, yeni tavuklarımız geldi. E, Tindet Koral, Ataks, e, birkaç tane de horozumuz var. Şimdi dün bunları getirdik mesela, yeni tavuklarımız. E, hani bana arkadaşlarım bazıları yorum atmış. Mesajlar geldi, birkaç kişi de aradı hatta. Hani bu çamaşır suyuyla alakalı bir paylaşım yapmıştım. Sularınıza işte çamaşır suyunu şu şekilde katın. Ee, çok faydası var. Hastalıklardan koruyor. Hasta olanları da e, yok ediyor diye. Şimdi bakın. Ee, buradan devam edeceğiz. Şimdi kümesimize doğru gelelim. Şimdi bakın arkadaşlar. Dün bu tavuklar yeni geldi. Ee, görüyorsunuz hayvanlarımızı. Bakın sularımız bunlar. Bak dün geldi. Ee, ben direktmen bunların önünden sularını aldım. Ee, şu anda saat iki civarı. Yani sabahtan beri ben bu hayvanlara, veya daha doğrusu şöyle söyleyeyim, dün geldiklerinden beri ben su koymadım önlerine. Suları şu anda önlerinde. Bakın kullandığımız çamaşır suyumuz bu. Normal bildiğimiz doğal çamaşır suyu. Bu konsantre tarzı değil. Sularına bakın. Azar azar kattım. Şu anda görüyorsunuz hayvanlar bu kadarını içti. Şu an eğer ki bu hayvanlarda herhangi bir hastalık olduğu anda bunu yok ediyor. İçeride mesela bakın bazı tavuklarımız daha önceden kaldığı için bunlara da bulaştırıyor. Bunların önüne geçebilmek için ister bir tane olsun, ister otuz tane olsun, gelen tavukları e, otomatikman biz koruma altına alıyoruz. Yani bu hayvanlarda olan hastalıklar tamamıyla temizlenip idrar yoluyla dışarıya atılıyor. Bakın hayvanlarımız da bu ara on aylık full yumurtada. Bakın yeni geldiği için bak arada yumurtalar da var. Gördüğünüz gibi. Çünkü bakın hayvanlar sandığı doldurmuşlar. Birbirleriyle yarış yapmaya başlayacaklar. Dediğim gibi arkadaşlar, bu dediğim tarifi uygulayın ve hiçbir zaman sularından bunu eksik etmeyin. Çünkü o ilaçlara verdiğiniz paralara yazık günah. Unutmayın, hiçbir boka da faydası yok. Açık ve de net söylüyorum. Herkese iyi seyirler. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim.